Aslen benim dedem Portekiz, babam Angolalı, annem Kongolu. Ben Angola'da doğdum, Kongo'da büyüdüm. Daha sonra kendimi Türkiye'de buldum. Yani Samsun'da, o yüzden kendimi Samsunlu olarak görüyorum. Ailem Angola'da yaşıyor. Önce Kongo'da yaşıyorduk. Ondan sonra onlar tekrar Angola'ya geri döndü. Ben de zaten Kongo'dan Türkiye'ye geldim. 2011'de geldim. Ailemin uzağındayım baya. Baya da uzaktayım. Türkiye'deyken baya uzaktayım. Şimdi Dominik'teyim. Baya uzak, yani uzaklaştık. Özlüyorum tabii ki de, yani özlem çok, nasıl diyeyim, bir şey karşılamıyor o özlemi. Benim içimdeki özlemi bir şey karşılamıyor tabii ki de. Ama en azından onlar için savaşmam gerektiğini düşünüyorum. Burada olmam gerektiğini düşünüyorum. Onları gururlandırmam gerekiyor. O yüzden buradayım. Duyguları bir kenara bırakıp ciddi bir şekilde Survivor'ı yaşaman gerekiyor. Yani mantıkla, gücünle devam etmen gerekiyor yani. Benim annem ve babam yok. Yani birer sene arayla vefat ettiler. Annemle babamı, önce annemi kaybetmiştim 2017'de. Bizim bu genetik gibi bir şey. Babam da aynı şekilde. Annem de bir sene sonra. Şu anlık burada bulunduğum psikolojiden dolayı tabii ki de onları çok düşünmek istemiyorum. Daha çok buraya odaklanmak istiyorum. Onların gücüyle tabii ki de elhamdülillah Allah bana bu gücü verdi, bu akıllı verdi, sağlığı verdi. Öncelikle Allah'ıma şükürler ediyorum. Buradayken pek düşünmek istemiyorum çünkü onlar için buradayım. Yani bir kenarda bırakmam gerektiğini düşünüyorum. Aile sorunları, özlem, duygusallık, bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Daha çok buraya konsantre olmak istiyorum. O yüzden şu anda şimdilik yani bir şey söylemek istemiyorum.